Söyleyeyim dedim. Ne haber lan? Seni yatağına alayım mı? Sarı sarı çok güzel, hoşuma gitti. Hadi yatakları takas edelim. Şimdi hem ölürsek de burada doğmuş oluruz. Güzel bence yani. Burası bizim güvenli safe noktamız olmuş olur. Çocuk kaçmasın diye kapıyı kapattım. Şimdi e, şuradaki eve uğramamış olabiliriz. Müzik çok güzel bu arada, oyun müzikleri. O yüzden kapatmıyorum. E, buraya uğradık mı? Uğramamışız. Şimdi buradaki elma, bayağı da bir elma varmış. Buradaki elmaları aldık. Bir tane tüy alacağım. Bir de iki ekmeklerimizi aldık. Şu karnımızı doyuralım. E, bir ekmeği daha yiyelim. Aslında elma ile doyurabilmişiz ama neyse. E, bir de şu, bir dakika buraya baktık. Biz bu taraftan geldik değil mi? Aynen. Şuraya bakacağız. Bir de buraya bakacağız. Buraya girmiş bile olabiliriz ki girdik buraya. Buraya girdik aynen. Biraz karışık girdik. Sıralama girmeyince kafam karıştı. Ee, şuraya bakmamız lazım bir de. Ama buraya da girdik gibi hatırlıyorum ama bakalım. Çünkü ilk buralara girdik. Burası zaten kütüphanecinin olduğu yer. Bir dakika. Benim haritam yine karıştı. Benim haritam yine karıştı. O zaman biz buralara doğru mu ilerlemedik? Şuraya doğru bir bakalım. Çünkü sağımı solumu unuttum. Uyanıp e, yatıp kalkınca bir gecede. Ya burada çok da oyalanmak istemiyorum aslında. Kendimize yeni güzel bir yer keşfedelim. Hani adamların mekanını bozmayalım. Bu arada iki tane kütüphaneci var ya da ben sürekli aynı yere giriyorum. Ya da ben sürekli aynı yere giriyorum. Muhtemelen iki tane var. Bir de şuydu galiba diğer kütüphaneci. Bu arada aynen bir de buradaymış. Bu arada biz şey yapalım bence. Kömür vesaire bulmamız lazım ama ben buraya yani eksik bir şey kalsın istemedim bu köyde. Ee, bakıyoruz. Bence her yere girdik gibi. Aa, şuraya girmemiş olabilirim en köşedeki yere. Bir de oraya bakalım. Ondan sonra ayrılalım buradan. Girmiş de olabilirim çünkü direkt köyü yağmalayarak başladık. Muhtemelen girdim buraya. Bakın evler birbirine çok benzediği için kestiremiyorum. Girdik. Hatta az önce ben buraya bakmış bile olabilirim. Neyse önemli değil. Önemli olan hayatta kalmamız. Hayatta kaldığım sürece kaybolmamıza bir sorun yok arkadaşlar. Daha çok yeri keşfedebilmiş de oluruz böylelikle. Şimdi haritayı elimize alalım. Öncelikle haritanın şu köşesini açalım. O köşede ne, ne bekliyor bizi bir görelim. O da şurası, şu taraf, e, bu taraflar oluyor. İlerleyelim bu yönde. E, aslında orası bizim geldiğimiz yer. Hatta e, ben şuraya uğradım arkadaşlar. Neydi onun adı? Bu portala uğradık. E, onun bir dakika harita elimize alalım bir yandan da. Tabii onun daha da ilerisine gidelim. Aslında daha ilerisi bizim cidden doğduğumuz yer. Çünkü o tam o köşede doğduk. Atlayalım, atlayalım, atlayalım. Bu arada o altını almak da iyi olurdu aslında ama. Şimdi bakalım. Köşesi açılmak üzere. Dur. Bir an korktum. Şey, karanlık sandım oraya ama zaten öyleymiş de yani. Şöyle bir ilerleyelim birazcık yavaştan. İlerleyelim. Harita tekrar açacağım. Hatta harita elimize de alabiliriz.
Şu an evet köşesi açılmak üzere. Tam açalım köşe, ona göre sağa doğru ilerleyeceğim. Böyle haritanın etrafından dolanıp bir etrafında ne var ne yok görelim. Ya burası gayet yerleşmek için güzel bir yer bu arada. Ama hemen yerleşmeyelim. Bu arada e, inekleri kesebiliriz aslında. Çünkü buraya yerleşmeyeceğiz hala hazırda. Hatta şu koyundan başlayalım. Ne kadar elimizde yiyeceğimiz olsa da bunlar da bir yiyecek sonuçta. E, oradaki deneyimi alalım. Neden alamıyoruz deneyimi? Allah Allah. <laughs> Üzerim elim dolu diye mi deneyim almıyor? Bu haritada bir gariplik yok mu arkadaşlar? Ya da böyle bir şeyler oldu da benim haberim yok. Yani ben o kadar uzun zamandır mı oynamadım Minecraft'ı? Çok enteresan. Neyse. Şimdi haritayı açalım biz en iyisi. Böyle şeylere takılmayalım. Haritanın köşesini açtık gibi bir şey. Birazcık daha... E... Aa bir dakika, orada bir, bir tahta bir şey gördüm derken arı kovanıyım sanırım. Tam arı kovanı varmış, pardon. Bir an bir, bir tane daha mı köy bulduk dedim de. Yani bir evin köşesine benzettim böyle tahtamış gibi. Neyse şurayı şöyle bir turlayalım. Ama buradan ee, şu yukarı doğru çıkmamız lazım aslında. Korktum ya. Buradan yukarı doğru çıkmamız lazım aslında. Yani şöyle gitmemiz lazım. Hatta bu tepeye çıkalım biz direkt. Daha iyi görürüz. Çok güzel bir yer bulmak istiyorum açıkçası. Ya çok güzel bir yer olmasa şey yaparız. Doğaya uyum sağlayarak, yani böyle çok düzgün falan bir yer bulamadık diyelim ki. Doğaya uyum sağlayacak şekilde oraya yapılar, yapılanırız yani. Yapılaş, yapılaşma yaparız. İşte evimizde, ahırımızdı, ondan sonra işte tarlamızdı vesaire, işte tavukları koyacağımız kümesimiz, çiftliğimiz ne varsa ee, o tar- yani topografyaya göre, toprak doğaya göre ayak uydurmaya çalışırız bence. Tamam, buradan atlayalım, geçelim. Şimdi evet, burası güzelmiş yani manzarası. Nereye gideceğiz? Şuraya doğru gideceğiz. Aslında burası haritanın en köşesi. Daha fazla sola gitmeye gerek yok. Biz böyle dümdüz ilerleyelim. Bu şekilde ilerleyelim. Burada işte burada kömürler varmış ama bizim biz odun toplamadık. O kadar daldık ki güzel bir köy bulduğumuz için odun toplamadık. En en önemli şey. Oyunda ilk yapmamız gereken şey ama yapmadık yani hayatta kalmak için. Odun toplayalım ya, elimize bir e, kazma kürek bir şey yapalım ki onları toplayabilelim yani kömürleri vesaireleri. Bu arada burada derin e, kanyonlar var. Karşıya atlayalım şuradan. Hatta şuradaki şeyleri alacağım. Şeker kamışını. İki tane iki tanedir.
Tamam. Karnımız yine acıktı bu arada. Şimdi hemen, e, şuradan. Mesela kılıç yerine bize bir tane balta bulsak güzel olabilirmiş yani. Ya da kazma falan. Ama tabii buna da bayağı bir şükür yani. Şimdi hemen odunlarımızı kıralım. E, odun kırdıktan sonra, e, kendime bütün kazmayı, kürekle hepsini yapacağım. Sonra buradaki taşları alıp kendi direkt taş çağına geçelim. E, bizi çünkü öbür türlü odun çok fazla yoracaktır. Bayağı bir topladık. Yani crafting table yapacak kadar, biraz çubuk yapacak kadar toplayacağım açıkçası. Çok fazla toplamayacağım. Normalde oyunun başında bayağı bayağı toplamamız lazım aslında. Yani çünkü her şeyi, yani odunu her şeyde kullanıyoruz yani. İş yapısından, e, aletine kadar, her şeyine kadar odunları kullanıyoruz. O yüzden çok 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 önemli. Tamam, dokuz tane yeter diye düşünüyorum bize. Yani bundan bayağı bir odun çıkacak sonuçta. Hepsini çevireceğim bu arada. Tamam, otuz altı tane çıktı. Buradan hemen kendimize bir crafting table yapalım. Ee, gece mi oluyor? Evet, her an yatmamız gerekebilir bu arada. Ee, hemen şöyle bir, e, çubuk yapalım kendimize. Pardon. Biraz fazla yapalım. Tamam, hemen ilk kazmamızı yapalım. Ondan sonra başka bir şey yapmayacağım. Diğerlerinin hepsini, e, taştan yapacağız. Evet, gece olmak üzere bu arada. Şuradan başladım toplamaya. Baya yavaş topluyor bu arada tahta kazma. Direkt topladığım anda üç tanesiyle hemen kendime bir tane kazma yapacağım arkadaşlar. Bunları da alalım şuradan. Tamam. Hemen bir tane t-, e, taş kazma yapalım. Tamam. Çok, çok daha rahat ilerleriz bu şekilde. Şimdi taş çağına geçtik. Hemen şuradan taşlarımızı, kömürlerimizi, pardon. Heh, taşlarımızı, kömürlerimizi toplayalım. Ondan sonrasında, ee, daha rahat, daha hızlı ilerleyeceğiz ve uyuruz daha doğrusu. Çünkü akşam olmak üzere. Hem kömürleri toplayacağım hem, e, kaz-, e, taşları toplayacağım. O taşlardan da kendimize işte kılıcımız var zaten. E, balta yaparız, kürek yaparız vesaire vesaire. Bir tane daha yedek kazma da yaparız hatta. Çünkü bizim işimize çok fazla yarayacak. Yani şu an taş bizim için en önemli şey. Ki oyunda da ben çok seviyorum taşı. Ee, hem çok, çok, çok kolay elde ediliyor hem de bir sürü şey yapılıyor. Yapılar da yapılıyor, işte malzeme de yapılıyor vesaire vesaire. Yani şu an bizim fakir zamanlarımız. İlerleyen zamanlarda artık diamond'dan, elmastan falan, e, kazmamızı yaparız tabii ki de. Şunların hepsini toplayalım. Ondan sonrasında direkt yukarı çıkacağım ve yatacağım. Çünkü muhtemelen akşam olacak biz bunları topladığımızda. Bayağı da bu arada şey çıktı. Ee, yani biz taş toplayacağız diye çıktık ama bayağı bir kömür çıktı burada. Kömürlerle ne yapacağız? Aslında burada bile gecemizi geçirebiliriz yani. İlla yukarıdan crafting table alırız. İlla yukarı çıkmamıza gerek yok. Hatta bakın, e, o aldığımız meşale de burada işimize yaradı. Ve güzel bir müzik çalıyor Minecraft'ta.
Tamam, toplayalım. Bu arada karnımız çok acıktı. Yapacağım ilk şey şu patatesleri pişirmek olacak. Bir tane de şey yapalım. Fırın yapalım. Ne kadar taş topladık? Çok az. yirmi bir tane toplamışız. İyi, iyi, iyi. Fena değil. Gayet güzel. Hemen şunları alalım. Çünkü fırın için, ee, balta için vesaire için bayağı bir lazım bize taş. otuz saniye yeter mi? Hadi otuz iki yapalım. Yeterli olabilir bence. Şuradakileri de toplayalım. Tamam, güzel. <laughs> Burası açıkmış bu arada. Yukarıdan crafting table'ı alalım. Ya da almaya da gerek yok. Direkt yukarıda yatarız ya. Hazır yatağımız var yani. İlla bir yere girmemize de gerek yok. Aa, eşek var. Çok güzel. Elma düşmüş bu arada. Ee, eş... Aa, elimizde şey de var bizim. Ee, nerede o? Eğer de var. Ee, hiç sıkıntımız yok şu an. Bir dakika, hemen hızlı hızlı yapacağım. Acayip şu an şey yaptım ha. <laughs> Dur, heyecanlandım. Şimdi e, bal- baltamızı aldık. E, demir. Ben bunları demirden mi yapıyorum? Bir dakika. Yaptık zaten onu da. Evet, demirden yaptık. Üzerimizdeki demirleri harcadık arkadaşlar. Bizim zaten demirimiz vardı üzerimizde. Ama harcadık artık. Yapacak bir şey yok. Ee, kazma yapabilirdik mesela demirden. Daha da işimizi görürdü. Yani kürek yapmaktansa ya da şey balta yapmaktansa, neyse o da o da bir şey yani, o da önemli sonuçta. Şimdi bizim e, sanırsam evet şeyimiz yok. Neydi onun adı? Biraz sopa yapalım kendimize, çubuk yapalım. Biraz daha yapalım şöyle. Tamam. Bu arada bir tane de dur yatalım biz direkt. Hiç kasmayalım. Yapacak çok şey var şu an. Ee, neydi? Eşeğe de eğer koyarız. Hatta eşeğe de bir tane sandık bağlarız. Öyle yolculuk yaparız. Mükemmel başladık yani. Mükemmel başladık. Şu an ilk günümüz bitti. Bugün birinci günümüzdü. İkinci günümüzde tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar.